51 Dijital Pazarlama Ajansı YouTube kanalına hepiniz yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine bir blog yazımızı ele alıyor olacağız. Blog yazımızın konusu ise eski adıyla Google AdWords, yeni adıyla ise Google Ads kitapları olacak. Bu Google Ads kitapları nedir? Dijital pazarlama alanına girmek isteyenler tabii ki Google Ads'in ne kadar önemli bir dinamik olduğunu farkında olmalı. Google Ads'in dijital pazarlama camiasının neredeyse yarısını, yani çok büyük bir çoğunluğunu kapsadığını bilerek girmek lazım. Bunun için de Google Ads'ten mutlaka faydalanmak gerekiyor bu dünyaya giriyorsanız eğer. Peki bu Google Ads çalışmalarını nasıl öğreneceksiniz, nasıl faydalanacaksınız? Buradaki sizlere vermiş olduğumuz önerilerde yer alan kitapları, eğitimleri okuyarak arkadaşlar burada kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu blog yazımızın içeriğinde ise Google Ads kitapları, Google Ads kitaplarındaki hangi bilgileri öğrenebilirsiniz, hangi kaynaklar diğerlerinden daha faydalıdır, kitaplar ne kadar işe yarar ya da Google Ads kitapları için en iyi başlangıç yapabileceğiniz kitap seri hangisidir? Bunları hem Türkçe hem yabancı kaynaklardan detaylı bir şekilde blog yazımızda bulabilir ve okuyabilirsiniz arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken içeriğimizi çok daha kapsamlı bir hale getirmiş olacağız. Bu içeriği okuduğunuz zaman Google Ads'e nasıl başlayacağınızı, hangi kitaplar okuyacağınızı ve bu serüvende neler karşınıza çıkacak, neler, hangi aşamaları inceleyerek, hangi aşamalardan geçerek ilerlemeniz gerektiğini çok iyi anlıyor olacaksınız. Bunun yanı sıra 51 Dijital Pazarlama Ajansı'ndan verdiği hizmetlerden bahsetmek istiyorum. 51 Dijital Pazarlama Ajansı uzman kadrosuyla, profesyonel ekibiyle sizlere SEO danışmanlığı, Google Ads danışmanlığı, sosyal medya reklam danışmanlığı, web tasarım hizmeti ve SEO uyumlu makale hizmeti gibi çeşitli hizmetler vermektedir. Eğer ki bu hizmetlerden faydalanmak, ücretsiz analizler almak ya da detaylı bilgi almak istiyorsanız iletişim sayfasındaki formu doldurabilir ya da iletişim sayfasının altında yer alan irtibat hatlarından mail, telefon, sabit telefon ya da cep telefonu üzerinden, WhatsApp hattı üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.